Ses şu an iyi mi arkadaşlar? Evet. Şu an herhalde geliyor. Tamam. Önemli bir şey söylemedim. <laughs> Genel böyle geçer şeyler. Ee, Galatasaray'ın iki sıfır üstünlüğüyle sona erdi maç. Ama iyi bir Galatasaray yoktu sahada. Eksiklikleri vardı Galatasaray'ın. Ee, teknik olarak birkaç detay söyleyeceğim sadece. Önemli olduğunu düşündüğüm birkaç detay. Ee, onun haricinde çok e, teknik anlamda inceleyeceğimiz bir karşılaşma değil ama Galatasaray buradan çok önemli bir kazanç elde etti. Onu söyleyeyim. Barış Alper Yılmaz net söyleyeyim. Ee, devre arasına kadar hani kim oynar kim oynar Kazımcan olacak gibi bir oyuncu değil. Yani çok net. Ee, o, bu kadar ısrar etmenin de anlamı yok. Hocayı anlayabiliyorum. Çok rahatlıkla e, bir tercihte bulunamıyor. E, ama mecbur Barış Alper Yılmaz'a e, mecburen Kazımcan'a kaldı Galatasaray ve e, ne oldu? E, Kazımcan'ın verimsiz e, oyunlarından dolayı da e, Galatasaray sol taraftan bir türlü verimli bir organizasyon, organizasyon yapamadı ama bugün ya ben Barış Alper Yılmaz'ın sol bek fikri acayip oturdu bende, onu söyleyeyim. Ya bak, Barış Alper Yılmaz Galatasaray'ın sol beki olsun demiyorum. Ama Barış Alper Yılmaz şu ana kadar Galatasaray sol bekleri açısından hani Angelino'yu izledik, Kazımcan'ı izledik, izledik de izledik. Senelerdir sol bek izledik. Ya alıp alıp gidiyor, alıp alıp gidiyor. Galatasaray birinci golünden önce topu çizgiye taşıyan adam Barış Alper Yılmaz. Yani ve şunu da söylemem lazım. Çok beğendiğim bir oyuncu değil diye diye Barış beni kendine hayran bıraktıracak sanki sonuç sonunda. Hep böyle açıyorum konuyu. Ee, vallahi ben e, net bir şekilde şeyden daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ee, Barış buradaysan bir yazabilirsen sevinirim. Barış Şamil. Pendikspor'u bir karşılattıralım. Önemli bir nokta vardı burada. Galatasaray'ın eksik yaptığı işi anlatalım. Hakim Ziyech'le ilgili e, golüyle ilgili bir şey diyemeyeceğim. Ya ben hani beş saniye falan durdum e, gol mü diye. Spiker de zaten tereddüt etti. Yalçın e, maçın spikeri.
<laughs> Yalçın, <laughs> Yalçın, Yalçın, Yalçın. Ee, unuttum. Neyse. Ee, Barış çizgiye basınca takım açıldı. Yani sebebini anlatacağım. Bu çok önemli çünkü bence. Ee, Galatasaray açısından önemli. E, dört dört, seni dört dört iki gibi karşılayan takımlara karşı e, biraz daha verimliliği sağlar bu düzen. Ee, hemen şurada bir Icardi'nin yine etkisiz olduğu karşılaşmalardan biri. Şunu da söyleyeyim. Yedek santrfordan e, yıl içinde üç dört kere faydalanırsın. Bakambu e, Galatasaray'a işte Bayern Münih'te de deplasmanda da gol attı. E, iki üç daha atsa zaten, iki üç maç çevirse zaten e, yedek santrfor ancak bu kadar katkı yapar. Maçı çeviren oyuncu net bir şekilde Bakambu diyebiliriz. Hani skor anlamında. Şimdi şu Galatasaray'da eksik olan bir şey vardı bugün. Ana planın ben doğru olduğunu düşünüyorum. Nelsson, Kaan Ayhan bir daha çok başvurulması gereken bir tandem hattı değil, onu söyleyeyim. Ee, Torreira, Sergio, e, Sacha Boey'i şöyle alalım. Hakim Ziyech'i böyle alalım. Torreira'yı böyle alalım. Tete'yi nereye alalım bilmiyorum. Ee, Sacha Boey, Tete, Hakim Ziyech, şuraya Kazımcan, buraya da ne yaptı? Kerem Aktürkoğlu ile başladı değil mi Galatasaray? Çok karışık bir kadro olduğu için biraz yazalım. Kafa karıştırabilir. Neyi yapamadı Galatasaray? Orası bence önemli Galatasaray adına. Şu Kerem'i yazalım. Bir de e, şeyi asla başvurmasın Galatasaray bir daha. Hani zorda kaldı mecburen hoca, evet, ama Kerem Demirbay stoper fikri çok kötü bir fikir. E, Nelsson, Kaan. Birkaç önemli not var Kaan'la ilgili. Stoperde o da fazla denenecek durumda değil benim anladığım kadarıyla. Yani orta sahalaşması daha doğru oyuncunun. Çünkü çok bariz yaptığı birkaç hata vardı. Ben şaşırdım. E, Tete'yi de Galatasaray kiralarsa bence iyi eder. E, bu Hakim Ziyech. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Sıraya yazmaya gerek yok. Ee, bir like'ınızı rica edeceğim. Biraz rahatsızım. Sesimden dolayı ara ara gidebiliyor. Galatasaray'ın e, sene başı transfer analizlerinde Tete hakkında olumsuz konuştuğumda bayağı bir linç yedik, küfür yedik. E, yapacak bir şey yok. Avrupa grubuna ne diyorsun? Portekiz çok iyi takımlar geldi. Kimle eşleştik ben haberim yok beyler ya. Çok şey yapamadım, biraz rahatsızım. Takip edemedim. Kimle eşleştik bir yazabilir misiniz? Ee, çok sevinirim. Barış hala gelmedi galiba. Efe yazarsan sevinirim. Portekiz, Çekya, play, playoff. Türkiye, Portekiz, Çekya, playoff.
Portekiz, Çekya. Güzel. Bence iyi. Harika. Şimdi aldığım notlar, e, az bir notum yok. Çok az bir notum var. yedinci dakika yirminci saniye. Pendikspor topu aldı. Kaan Ayhan, sol stoper oynayan Kaan Ayhan şuradaydı bak. Torreira burada. Kaan Ayhan buradaydı. Abi böyle böyle bir şey olabilir mi? Yani şurası bomboştu Galatasaray'da. Ya bunu yapamazsın abi. Yani oyunu silgimiz orada mı? Neyse şunu açalım. Yapacak bir şey yok oraya kalkmaktansa. Yani Kaan Ayhan şuradaydı. Ya böyle bir konumlanma stoper böyle bir şey yapabilir mi? Dedim ki ben ilk başta, aa dedim yer değiştirdiler herhalde Nelsson'la. Hadi nelsson sol stopere geçti. Kaan Ayhan herhalde önde yakalandı. Önde yakalanıyorsan burada yakalan. Senin burada ne işin var Nelsson'un önünde? Böyle bir parselasyon yok futbolda. Bunu yapamazsınız. Gürcistan, Yunanistan, Kazakistan, Lüksemburg'dan biri gelecek. Yok artık. E güzel. E harika abi. Maç içinde stoper tandeminin yer değiştirdiğini ilk defa. Ya bak gerçekten kim yazdı? İhsan. Ya gerçekten ben Galatasaray tandemini anlamadım. Bir ara Nelsson son stoper, Kaan sağ stoper falan. Ben böyle bir tandem e, ya biraz dikkat etmesi lazım oyuncuların artık. E, bu, bu, bu maç içinde benim en yakaladığım en e, dehşet pozisyonlardan biriydi. Bu bir. E, <clears throat> Kazımcan'la ilgili şunu söylemem lazım. Ya Kazımcan, ben şunu anlayamıyorum. Ee, şimdi buradan topu taşıyan bir oyuncu oluyor. Diyelim ki Kaan Ayhan geliyor buradan topu taşıyor. Kazımcan gidiyor ama niye gittiğini ve neden gittiğini, nereye gittiğini bilmiyor. Kerem burada topla buluşuyor. Kazımcan bir buraya gidiyor, bir buraya gidiyor. Ya nereye pasımı atayım? Göster en azından. Hani buraya gidiyor, top arkasında kalıyor. Buraya gidiyor, buraya atıyor. Bu sefer yine top arkasında kalıyor. Ya şurada bir pozisyon var Barış Alper Yılmaz'ın. Ya bu oyuncu şuradan geldiği takdirde zaten merkezi tutuyorlar. Senin çizgiye iyice yapışman lazım. Sen içe kat ediyorsun. Ben anlamadım Kazımcan'ın ne yapmak istediğini. Bir like'ınızı rica edeceğim. Şimdi sekizinci dakika kırk altıncı saniye. Tete sağda topu alıyor. Buradan Galatasaray bir atak organizasyonu. Tete topla ilerliyor. Kerem Aktürkoğlu burada. Bu değil. Daha buna gelmeyelim pardon. Şurada Tete topu alıyor. Yanına Torreira gelmiş. Yanına Hakim Ziyech gelmiş. İçeride tek bir oyuncu var. Icardi var. Orta yapıyor. Ya sana pas istasyonu olmaya gelmişler. Bir Torreira gelmiş, bir Hakim Ziyech gelmiş. Ayakları oldukça iyi iki oyuncuyla e, gelmişler. İngiltere, Danimarka, Slovenya, Sırbistan. İngiltere çıkar. Danimarka çıkar.
Ne bakalım A grubuna da bakalım. A grubunu görmedim. Almanya, Macaristan, İskoçya, İsviçre. Almanya çıkar, İsviçre çıkar buradan bence. Ee, B grubu İspanya, Hırvatistan, o İtalya, Arnavutluk. Ee, İtalya ile İspanya çıkar. Hırvatların ben oyununu beğenmiyorum. Değiştiremediler kadroyu. İngiltere, Danimarka çıkar dedik. Slovenya, Sırbistan biraz zor bence. Ee, D grubu Fransa, Avusturya, Hollanda, Playoff A. Playoff A'yı bilmiyorum. Fransa buradan çıkar. Hollanda bence biraz zorlanabilir. Ben Hollanda aslında çok iyi yetenekler var. Onları oynatmıyorlar A milli takımda. Avusturya bu grubun sürprizini yapabilir. Fransa ile beraber çıkabilir. Belçika, Romanya, Slovakya. Ee, Belçika biraz değişime girdi hafiften. İyi. Playoff'tan kim gelecek onu bilmiyorum. <clears throat> Eren Yardımcı fena değildi bence. Ama açık alan istiyor oyuncu. Yani şey savunmalarda biraz zorlanabilir. Kapalı savunmalarda biraz zorlanabilir. O yüzden <clears throat> Belçika, Romanya. Tamam, kestik. Türkiye. Abi güzel ya. Türkiye, e, Portekiz, Çekya. Güzel abi, çok güzel grup ya. Playoff C, on sekiz Haziran Dortmund, Portekiz'de Çekya'yla. Güzel ilk başlangıcımızda playoff'tan gelen takımla. <clears throat> E güzel, bence güzel grup ya. Ben beğendim. E, devam edelim biz aldığımız notlara. Ufak bir milli takım analizi de yapalım dedik. Tete dediğim gibi topu sağda alıyor, içeriye orta yapıyor. Ya saçma. Hani e, Hakim Ziyech ayağı yok sende. E, Kaan sol stoperi e, hani bunu anlattık zaten. Şimdi rakip seni dört dört iki karşılıyor değil mi? Ya Okan Hoca'nın maç planının ben doğru olduğunu ama uygulamaya geçerken oyuncuların büyük hata yaptığını düşündüm. Maçı izlerken. Neden? Şimdi merkezi kapatan takımlara karşı geçen gün Fenerbahçe analizi yaparken Fenerbahçe'ye karşı merkezi kapatırsanız e, Fenerbahçe etkili olamayabilir diye bir analiz yapmıştık. Galatasaray öyle bir takım değil. Neden? Sacha Boey gibi çizgiye basan, kısmen Tete gibi e, çizgiye basan, Barış Alper Yılmaz gibi, Kerem Aktürkoğlu gibi çizgiye basan oyunculara sahip Galatasaray. Dolayısıyla merkezi kapatmak aslında Galatasaray'a karşı bir, bir noktada biraz da intihar etmek demektir. Doğru oyuncularla oynarsa Galatasaray. Şöyle ki topu e, Galatasaray ama burada yapması gereken şey şu. E, iki bekini tamamen çizgiye yapıştırıp, yani bundan sonrası için söylüyorum, Kazımcan bunu yapamadı. İki bekinden biri olan e, Barış Alper Yılmaz'ı şöyle konumlandıralım. Barış Alper Yılmaz bu noktaya girdiği anda çizgiye basacaksın ve e, rakip gene burada istediği kadar merkezi kapatsın. Çünkü bu tip hocaların ana fikri aman merkezi kapatayım da ne olursa olsun fikri bu. İyi bir fikir. Ben bunu geçen E, hatta Recep Uçar Hoca ile Osman Zeki Korkmaz ve İlhan Palut'la biraz tartıştım. E, dünya futbolu buna doğru yöneliyor ama ben bunun çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Merkezi tamamen kapatma fikrinin. Evet, bütün goller genelde şu evet iç koridorlardan, e, bu gibi yerlerden gelse de e, bir noktada da cutback koşularının da değerli e, olduğunu düşünüyorum futbolda ve e, takımlar buna doğru eğilmeye başladılar. Şimdi e, merkezi kapattı. Yapman gereken şey şu. Tete iyicene merkeze gir. Merkeze sayısal üstünlüğü al. Çünkü merkezde bir, iki, üç, dört, beş, altı oyuncuyla merkezi tamamen daraltan bir takım var. Nelsson Kaan buraya çık. Sergio Torreira buraya çık. Ve e, burada Hakim Ziyech, Tete, Kerem Aktürkoğlu merkezde burayı bir beşle. Gerekiyorsa Kazımcan'la oynuyorsun diyelim ki. Kazımcan'ı da gel buraya bu noktada pas opsiyonu olarak kullan. altıya altı bir sayısal üstünlüğü rakibe verme. Buraya kadar okey. Sonrasında ise oyunun konsantrasyonunu tamamen top zaten yüzde yetmiş sende. Yani bir ara baktığımda ilk yarıda top yüzde yetmiş Galatasaray'daydı. yüzde otuz da rakipteydi. Maçın geneli açısından da e, topla oynama e, oranları yüzde yetmişe, yüzde yetmiş bire, yüzde yirmi dokuz dediğimiz gibi doğru. E, şimdi bunu yaptıysan oyunun konsantrasyonu tamamen buraya evirdin ve kaymalarla rakip şu pozisyona geleceği için hep bunu anlatıyorum. Şu savunmada kaymayı hep anlatıyoruz ama Türk futbolunda hücumda kaymak, orta sahada kaymak, bu buraları iyi yapmak gerekiyor. Dolayısıyla bakın şurada geniş şu isimleri de silersek daha rahat anlaşılacağını düşünüyorum. Senin bekinin önü tamamen şu kaymalarla beraber bir, iki, üç, dört şu kaymalarla beraber şurada çok ciddi bir alan oluşur. Merkezi kapatan takımlara karşı da bunu Sergio Oliveira oynatma fikrini de bu arada tasvip ediyorum kesinlikle. Niye tasvip ediyorum? En nihayetinde bu oyunun defalar Evet, şöyle konuşursak e, daha iyi olacak. Yani Kazımcan'la bu oyunu oynamak çok kolay değil ama e, Barış Alper Yılmaz ve Sacha Boey ile oynamak e, biraz daha doğru bu noktada. E, şu ses işini halledeceğiz bir şekilde. E, değiyor muyuz? Ne yapıyoruz? Anasını satayım. Bir şeyler oluyor da. E, yine aldığımız notlarla gidelim. İki bek tam çizgiye bastı. Hem Sacha Boey hem Kazımcan. E, Basamadı. E, yirmi beş dakika itibariyle Galatasaray bir beş dakika doğru yerleşti. E, Tete Kerem'e, Tete yine şu pozisyonda buraya giriyorsun. Kerem Aktürkoğlu gelmiş burada. Buradan kaleye niye vuruyorsun? Baba Kerem Aktürkoğlu böyle gösteriyor sana, ellerini açmış bir şekilde hala daha vuruyor. E, kaleye vurmayı deniyor. E, diyecek bir şey yok abi o pozisyonda. Yani bir oyuncu bunu yapıyorsa zaten e, o oyuncunun ben gelişim gösteren bir oyuncu olduğuna da inanmıyorum, inanmıyorum zaten. Gelişim göstereceğine de çok inanmıyorum. Şimdi ee, Barış Alper Yılmaz şöyle yapacağız. Birazcık e, Barış üzerinde durmak istiyorum. Çünkü Galatasaray'ın bu maçtaki en büyük kazancıdır Barış Alper Yılmaz. kırk beş dakika süre almış. Top sürme üçte bir başarılı. otuz üç kere topla buluşmuş. Kazımcan'ın e, kaç kere topla buluştuğuna bakalım. Daha fazla da olabilir. otuz iki hemen hemen aynı. Ee, Barış Alper Yılmaz otuz üç kere topla buluşmuş. yüzde doksan bir pas isabet oranı bence çok yüksek Barış Alper Yılmaz için. Hani bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi. Ee, beş ikili mücadelenin ikisini kazanmış. <coughs> Biraz rahatsızım, kusura bakmayın. Ee, pas arası bir, top çalma bir, e, top kaybı beş. E, istatistikle eğer okursak doğru bir analiz yapmamış oluruz ama merak ettiğim için bakayım dedim. Ee, çok Barış Alper Yılmaz'ı yansıtacak bir istatistik değil. Ya bu mikrofonda mı bir şey var? Ben anlamadım. Ben mi basıyorum?
Of, pili bitmiş. Ya pili yeni doldurdum abi. Yani yeşil de yanıyor. Ee, bu mikrofonu değiştireceğiz anladığım kadarıyla. Kusura bakmayın ne olur. Ee, şunu anlatıyordum aslında. Galatasaray açısından e, böyle kötü oynanılan bir maç e, sonunda galip gelmek bence e, yani sezon içinde çok süreklilik arz etmiyorsa iyi bir şeydir. E, o yüzden de üç puan aldı Fenerbahçe'nin önünde, yine öne geçti. Fenerbahçe'nin Nordsjælland maçı ile ilgili e, bir bozgun var. Çok ciddi bir altı birlik bir skor var. E, buradan Fenerbahçe moral olarak etkilenir mi? Bence etkilenecek. E, yani bugün, yarın e, Fenerbahçe pazartesi günü oynayacak galiba, yanlış hatırlamıyorsam. E, sürpriz olur mu? E, oyuncuların biraz haleti ruhiyesine bağlı. Ben Tadiç konusunda yaptığım uyarılara hala devam edeceğim. Ben Tadiç'in Fenerbahçe'ye bazı noktalarda zarar verdiğini düşünüyorum. Ee, Barış sol bek konusuna ikna olur mu? Bence olur. Ee, Türk futbolunda hocalar neden altyapılardaki oyunculara güvenmiyor? Bugün biraz e, evet Ali Yeşilyurt vardı. Değerlendirilebilirdi. Ee, abi başta Kerem olmak üzere bu Icardi'ye top kesip durma işi, top kesme işi, yani ben de bundan açıkçası çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Abi ikinci çıkarsak Fransa ile oynuyoruz. Birinci çıkalım o zaman. Arkadaşlar hiç sese de basmamama rağmen e, bugün yayını maalesef bence böyle bitirelim diyeceğim. Çünkü ben e, rahatsız oldum açıkçası. Kusura bakmayın, çok kısa bir program oldu ama e, şunu söylemem lazım. Galatasaray için müthiş bir üç puan. E, onu söyleyeyim. E, diğer taraftan e, kazanım açısından ben Barış Alper Yılmaz sol bek fikri acayip böyle benim kafamı meşgul edecek hafta içinde. Bunun sonuna kadar üstüne gitsin Galatasaray. Hakim Ziyech'e birkaç laf söyleyelim. Ya o nasıl bir vuruş, o sertlikte o falso e, inanılmaz. Vallahi arkadaşlar yapacak bir şey yok artık. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere.